Koronavirüsü henüz hayatımızdan çıkmış değil. Vaka sayıları her gün binin üzerindeyken tedbirler de daha sık olmaya başladı. Geçtiğimiz haftalarda yürürlüğe giren yeni tedbirlerle özellikle toplu taşıma araçlarına belirli kısıtlamalar ve kurallar geldi. Ancak ne sürücüler ne de vatandaşlar alınan bu tedbirlere riayet etmedikleri kesilen cezalardan açıkça belli oluyor. İstanbul'da sabah saatlerinde toplu taşıma araçları ve duraklarda yoğunluklar yine oluştu. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yasak olmasına rağmen metrobüste vatandaşların tıka basa yolculuk yaptığı görüntüler bu kadarına da pes dedirtti. Yeni tip koronavirüsle mücadele çalışmaları sürerken vatandaşların yapılan tüm uyarılara rağmen koronavirüsü umursamadan bir arada bulunduğu ve sosyal mesafe kurallarının hiçe sayıldığı dikkat çekti.